Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Yeni serimiz Demon's Souls. Ee, bu ilk defa oynayacağım bir Souls oyununu. İlk kez deneyimleyeceğim. Ee, bu oyun zamanında PlayStation üçe çıkmıştı. O zamanlar tabii ben oynamamıştım. Ondan sonra bunun üstüne bir sürü oyun çıktı. Dark Souls'lar çıktı, e, Bloodborne çıktı, Sekiro çıktı. Yani From, Soft, From Software oyunları olarak. E, hepsi mantık olarak aşağı yukarı benzer e, oynanışa. Oynanışa demeyeyim de Sekiro farklıydı çünkü. E, Souls toplayıp onları bir sonraki kayıt noktasına kadar, checkpoint'e kadar götürme üstüne geçerli. Bol boss'un olduğu, zor bir oynanışın olduğu bir oyun serisi. Biliyorsunuz hepiniz. Ee, ben çıktığı zaman oynamak istemiştim aslında bunu. Bu PlayStation beş için baştan düzenlenmiş hali oyunun. Ama cesaret edemedim. <laughs> Şu an cesaret ettik ve ilk bölümü oynadıktan sonrasında e, multiplayer açılacak ve ondan sonrasını Mustafa abiyle devam edeceğiz. Bir arkadaş da olacak. O da bize yardımcı olacak. Geçemediğimiz yerde, yani Mustafa abinin de benim gibi ilk defa deneyimi olacak sonuçta Souls benzeri oyunlarda. Ondan dolayı yardım alacağız biraz dışarıdan. Yani oyunu öğreneceğiz. Neden şimdi Demon's Souls'a başlıyorsun diye sorarsanız da e, Şubat ayında Elden Ring çıkacak. Oyunu aldım. Çıktığı zaman kanalda olacak ve o oyuna bir ön hazırlık yapalım diye e, aldık. En azından oyunun e, zorluk seviyesine alışalım. Biraz savaş dinamiklerine. Gerçi savaş dinamiklerine aşağı yukarı alışkınız. Çünkü başka oyunlar da kullanmaya başladı. Yani piyasada bu savaş dinamiklerini kullanan God of War, ondan sonra Assassin's Creed'lerin son oyunları falan birçoğu benzer dinamikleri kullanmaya başladı. Ama tabii ki bu oyun onlardan çok farklı. Yani zorluk seviyesi olarak çok farklı. <laughs> Ondan dolayı Elden Ring'e bir ön hazırlık olsun diye başlıyoruz. Hemen buradan Türkçeyi seçeyim. Ee, biraz aydınlık arttırayım çünkü şu yük şeyden, kayıt ekranından da bakayım da. Ee, tek başıma oynuyor olsam sıkıntı etmem aydınlık seviyesine. Oyunun orijinal seviyesinde oynarım ama videoda karanlık çıkmaması lazım. Ondan dolayı biraz ışıkları arttırıyorum. Fazla olursa zaten bunları sonrasında düşürebiliriz. Konuşma dili İngilizce, Türkçe, altyazılar açık ve arka planda açık. Tamam. Girişte bir kısa bir hikaye olacak galiba. Kapatalım bakalım. İkinci gün.
Dünya ilacı olmayan bir zehirle karşılaştı, tanıştı. Ruhları çalan bir iblis. Ho ho ho. Güzel giriş. Oyunun zaten bu Souls oyunlarının atmosferi gerçekten çok güzel ya. Aha. Ejderha geliyor galiba. O neymiş öyle? Au. Ho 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 ho. Süper ya. Bir düğmeye bas. Basalım bir düğmeye. Yeni oyun. Önce ayarlara bir girelim. Görüntü ayarlarından. Ee, bu arada şu kamerayı da açabilirim artık. Hareket bulanıklığını düşürmek istiyorum. Gren yok. Hmm, filtre olmasın ya. Acaba sinematik seçersek ee, bizim şey düşüyor mu? F P S düşmüyordur inşallah altmıştan aşağıya. altmıştan aşağı çekilmez bu oyun çünkü. Kafayı yedirtir. Tamam.
Tamam, ben bunları ayarlarım. Buraya bir şifre oluştururuz. Tamam. Tamamdır. Şimdi buradan yeni oyun deyip başlayacağız artık. Başlatalım. Tamam. Oyuncunun adı. Ee, ne koyalım adını? Tamam. Sınıf. Hmm. Şimdi. Burası böyle dursun. Ben bir arkadaşla e, arkadaşı da şeye davet edeyim. Bu arayı silerim ben. Onunla görüşmeye başlayana kadar. Görüşürüz o zaman. Görünüş desem aynen tamam. Görünüşten dolayıymış. Şuradan bir tip seçeyim. Bu vücut tipinin bir etkisi var mı zayıf veya yapılı olmasının?
Kadın veya erkek seç, fark etmiyor.
Ha şey değil yani, vücut tipi var ya bu A B. Onun etkisi yok diyorsun, tamam.
Ha, yok.
Cilt. Tamam, böyle kalsın. Çok da.
Sen demoyu geçtin. Direkt ana menüye geldin değil mi?
Ha? Ha, o de ilk başta demo bir şey gösterdi kısa.
Demo diyorum.
Oraya geçtikten sonra buraya geldi.
Tamam. Şövalye. Tamam. Rengi mengi de değiştirdik. Kayıtlı karakterler. Bunu nasıl kaydediyoruz? Son halini ver mi diyeceğim. Aynen. Tamamdır.
King Allant the Twelfth, by channeling the power of souls, brought unprecedented prosperity to his northern kingdom of Boletaria.
Bir hikaye anlatıyor.
That is, until the colorless deep fog swept across the land.
Aynen.
Boletaria was cut off from the outside world, and those who dared penetrate the deep fog never returned. But Vallarfax of the Royal Twin Fangs broke free from the fog and told the world of Boletaria's plight. That the old King Allant had roused the Old One, the great beast below the Nexus, from its eternal slumber, and that a colorless fog had swept in, unleashing terrible demons. The demons hunt down men and claim their souls. Those who lose their souls lose also their minds. The mad attack the sane, and chaos reigns. Vallarfax also spoke of the enticing power of the demon souls. Each time a demon claims a human soul, the demon's own soul is invigorated by the life force, and the power of a mature demon soul is beyond human imagination. The legend spread quickly. Mighty warriors lured by the possibilities braved the fissure to breach the accursed land, but none have returned. Biorr of the Twin Fangs, Yurt the Silent Chief, Saint Urbain, Scirvir the Wanderer, the Sixth Saint Astraea with her knight Garl Vinland, and Sage Freke the Visionary. The colorless deep fog slowly creeps beyond Boletaria's borders. Humankind faces a slow and steady extinction. The deep fog will eventually swallow all lands near and far.
But Boletaria has one final hope. A lone warrior who has braved the baneful fog. Ah, oh, has the land found its savior? Or have the demons found a new slave?
Brave soul who fears not death. I shall guide you to the fissure, so that you may lull the old one back to slumber.
Evet. Karakol geçidine geldim.
Ya orayı oynamayacağım işte.
Burayı nasıl geçeceğiz?
Sana sormadım evet hayır diye.
Yok. Hiçbir şey sormadı. <laughs>
Karakol, karakol geçidini oynayacaksın o zaman.
Demek ki o şeyden dolayıdır muhtemelen. İlk defa oynuyorum ya. Ama
Olabilir.
bu şeyde altmış F P S mi? Ee, bu sinematik modda.
Performansı da artmış.
Değil mi? Ben bunu değiştireyim ya.
Hmm.
Çünkü oynarken hissettim. Şu anda.
Çok şey yapar. otuz F P S bile yok belki o. yirmi otuz F P S.
Aynen, performans moduna geçeyim ya. Aynen. Yani aldığım anda fark etti. Gard aldım. Şimdi bunların hepsini teker teker öğretecek. Aha, ilk darbemizi aldık. Tamam. Hedefe kilitlenme. Biliyoruz canım bunları. İlk defa oyun oynamıyoruz. <laughs>
Oynayacaksın herhalde.
He?
İşte ilk bölümü geçeceğim büyük ihtimal.
Aynen aynen. Ya şey diyor işte. Niş şey, e, hedefe kilitlenme falan filan. Onları gösteriyor. İlk defa oynamıyoruz diyorum ben de. <laughs> Hocam siz çok agresifsiniz ama.
Yapabilirsin orayı da istiyorsan.
Ha?
Kayıtta yapabilirsin orayı.
Aynen aynen. Kayıttayım zaten.
Ha tamam.
Aynen. Bu neymiş? Bir mesaj daha var. Tamam, eşya kullanma. Sonra kare tuşuyla. Hmm, tamam. Bununla can.
Olmadı benim. Şeyle işim yok şimdilik.
Efendim?
Bilgisayara geçeyim ben. Senin ilk bölümü geçmen lazım. Bir.
Aynen. Aynen. Buraya geçmem gerekiyor.
Hem kol şarj olsun.
Aşağı atla diyor. Atladım. Oğlum aşağı atla dedin. Atladık ama canım gitti. <laughs> Tamam. Ağırlığına alışmak gerek ama ya. Bayağı ağır karakter.
Çıkartabilirsin.
Ha?
Üstünü çıkartabilirsin. Giysileri.
Ha? O zaman hızlanıyor mu?
Aynen. O zaman hızlanır takla atma falan.
Ha. Yerde yuvarlanışı bir saat sürüyor.
Yaparsan.
He?
Üstünü, üstünü çıkartırsan gayet iyi olur.
<laughs> O zaman ama çok darbe almaz mıyız?
Kalkanım var ya korunacak.
E çıkartalım. Çıkartayım bakayım bir. Ee, nereden yapıyoruz? Şuradan. Yo, buradan değil.
Hepsini mi çıkarayım? Hepsini çıkardım. <laughs>
Kadar kadar şey yazıyor orada. elliyi geçtin mi taklatamazsın. Ekipman yükü.
He. Bir de o var.
Aa, ona göre ayarlıyorsun.
Aynen ya. Bayağı hızlandı. Savuşturma. Dur bakayım bir daha bir. Tamam. Geciktim. O ne? Kocaman bir şey geliyor. Mavi gözlü. Işıl ışıl parlıyor. Oy! Hocam bir dur, dur. Dur, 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 dur. Anda öğretici bölümden, tutorial'dan, tutorial'dan şey yapıyorduk ya, harcanıyorduk. Sağlam dövdü. Ha, çift el tek el. Aa, bundan bir tane daha geldi. Ben bunun birincisini daha demin zaten iki saatte zor dövdüm.
İki tane geliyor, başka gelmiyor.
<laughs> Ha. Ha, bu sefer kolay öldü. İyi. Bu sefer kolay öldürdüm. İlkinde
Alışınca çerez gibi gelir.
<laughs> ya hala karakter bana ağır geliyor. Ona il ileride alışırız. Oynadıkça zaten de. Şeydeki karakter ama bu kadar ağır durmuyor ha. Videolarda gördüğüm kadarıyla. Elden Ring'deki falan.
Şey, bundan hızlı ya oyun. Her oyunda değişik mekanikler deniyor adamlar. Güzel.
Aynen. Aynen. Tamam. Hmm. Üç tane ot çıktı, güzel. Bir tane yiyelim de. Bir tane daha yiyelim, canımız da olsun. Tamam.
Genelde.
Efendim?
Canım full git. Harcıyorlar yoksa.
<laughs> Aynen aynen. Şimdi şuradan yukarı çıkacağız galiba. Çıkalım. Bir tane de küçük bir silah vardı. Şey, kılıç var. O biraz daha hızlı galiba. Ama daha az hasar veriyor işte.
Bayağı çeşit silah var ya. Durumuna göre kimisi.
Ha yok. He he, aynen. Şu an başlangıçta ya. İki tane kılıç var elinde. Ama silah ileride tabii ki biliyorum ya, onda kocaman silahlar falan da var. Sisten içeri giriyorum. Girdim. Devam. Tamam, bunu da hallettik.
Güzel, bol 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 ot veriyor. Bu oyunda hep ot vardı değil mi? Diğerlerinde iksir içiyordu.
Bunda ot var. O ot da çok veriyor ya, bol bol buluyorsun.
Aynen.
Satıcılar var. Onlardan alıyorsun.
Aynen aynen bir sürü veriyor ya. Acaba ilk haline göre bu oyunu kolaylaştırmış olabilirler mi? O ne lan?
Ya üç oynuyorum ya.
Boss'a geldim.
Evet, hayırlı olsun ilk olsun.
Anam oksiyon boss'u bildiğin. O bana bir vurdu. Şu an kendimi bile göremiyorum. Nereye gittim ben? Ölmüşüm. <laughs>
Heh. Sen orada işleri hallet, ben de bir çay doldurup geleyim.
Soul of the lost withdrawn from its vessel.
Aşağı oldu zaten. Öldüm.
Ne- Nexus'a yollamıştır seni.
Let strength be granted so the world might be mended.
Ha?
Nexus'a yollamıştır.
Şu an aynen ana hub'a geldim.
Soul of the lost withdrawn from its vessel.
Bu hub var ya bir tane burada oyundaki. Hub.
Aynen.
Oraya geldim. Nexus ora değil mi?
Let strength be granted so the
Tamam.
Aynen orası.
world might be mended.
Ben çay alıp geliyorum.
Orada ölmem gerekiyormuş o zaman demek ki.
So the world might be mended.
Geçebilirdin de zor baya.
Yani yirmi yirmi vuruyordum arkadaşa. <laughs>
İşte ben geliyorum hemen.
Tamam.
This is the Nexus. It holds together the northern land of Boletaria. Thou canst not quit the Nexus, but the five archstones will guide thee to the outer lands.
Hmm, tamamdır. Neyse o zaman bölümü bence burada noktalayalım artık. Buradan sonrasını önümüzdeki bölümde devam ederiz. İlk ölümümüzü yaşadık. Zaten orayı ölmeden de geçilebiliyormuş da bana benim için zor orası da. Sonrakine artık. <laughs> Neyse o zaman sonraki videolarda görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz ve videoları beğeniyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız bana destek olabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenirseniz sevinirim. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.